Merhaba, Selin Hanım'la tanışın. Kendisi evinin temizliğine çok önem verir. Haliyle perdelerinin temizliği onun için çok önemli. Diğer yandan ne kadar çabalasa da bir türlü perdelerinin ilk günkü kadar güzel gözükmesini sağlayamadı. Her temizlikte aynı sorunu yaşaması canını oldukça sıkmış durumda. Kendi elleriyle ovalayıp fırçalasa bile kumaşın kırışmasına engel olamadı. Halı gibi yerde sabunlasa bu sefer de apresi bozulacak ve katlamada sorun çıkaracaktı. Yan kısımlarını atmaması için de tazikli su kullanmaması gerektiğini çok iyi biliyordu. Kısacası Selin Hanım bir türlü doğru çözümü bulamadı. Selin Hanım bu sorunlar için internette bir çözüm ararken karmina perde nokta com'la tanışıyor. Askıda buharlı özel köpük solüsyonlarla kumaşa zarar vermeden tüm perde çeşitlerini temizlediklerini ve perde tasarım sektöründe hizmet verdiklerini de görünce doğru yerde olduğunu anlıyor. Siz de uygun fiyatlarla kaliteli bir çözüm arıyorsanız hemen bize ulaşın. Telefon sıfır iki yüz on iki altı yüz kırk bir doksan beş altmış sekiz, G S M sıfır beş yüz otuz iki altı yüz on beş elli iki kırk yedi, karmina perde nokta com, stor temizle nokta net, w w w nokta perde kuru temizleme nokta net adreslerimizden ve sosyal medya hesaplarımızdan da bize ulaşabilir, dönemsel kampanya ve indirimlerden haberdar olabilirsiniz. Karmina Perde, temizleme teknolojisinde öncü, evlerinizde, ofislerinizde zerafetin adresi.